Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız.
Evet arkadaşlar.
Uzun bir aradan sonra Brawl Stars oynayacağız.
Evet. Arkadaşlar, uzun zamandır neden video atmadığımızı söyleyeyim size. Çünkü arkadaşlar ben şehir dışındaydım. Zehra da şehir dışındaydı. Beraber bir türlü böyle birbirimize gelememiştik.
Evet.
Böyle arkadaşlar. Neyse, o zaman hadi başlayalım. İlk önce bence knockout oynayalım.
Bence çift hesaplaşma oynayalım.
Bakalım haritaya. Ya tamam. Bakalım haritaya. Evet arkadaşlar. Size karakterlerimi göstereyim.
Ben de karakterimi göstereceğim arkadaşlar.
Böyle. Evet.
Karakterlerimi göstereceğim. Benim 25 karakterim var 82'den.
Bakayım arkadaşlar. Hemen Zehra'nın karakterlerini göstereyim.
Bunlar benim karakterlerim arkadaşlar.
Evet.
Ben 2-3 hafta önce başladım Brawl Stars'a.
Evet, ben bayağıdır başladım ama.
Ve evet.
Bu arada benim en sevdiğim karakter Bibi arkadaşlar.
Arkadaşlar, bende olan karakterlerden en sevdiğim Charlie.
İkinci olarak Amber benim.
Benim bilmiyorum. Ben Colt seçmeyi düşünüyorum.
Ben de ne seçsem arkadaşlar?
Bence Mortis ya da şey seç.
Spike seçeceğim.
Spike. Aynen. Şimdi oyuna girebiliriz.
Şey. Başlayalım.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, başladık.
Bu arada biz takımız arkadaşlar.
Evet, çünkü çift hesaplaşmalıyız. O Bibi var.
Evet.
Ve Sandy. Bir de galiba bir şeyler almış.
Bir dakika, aşağıdan duracağım ve Bibi'yi vurmak istiyorum.
Bibi biraz var.
Vuramıyorum ya.
Evet. Oo. <laughs>
Senin aksesuarın var mı?
Var.
Benim yok.
Ne biliyor musun?
Ultim var ama.
Şimdi benim de ultim var.
Ulti zaten herkeste var.
Sende ama şu an ultin dolmamış hani.
Ama ultim dolmadı aynen.
Ya ya ya.
Of.
Ay çok kötü vuruyor ya.
Aynen. Of, elendim ben de arkadaşlar.
Ay.
Birinci tur gitti.
Evet ya.
Evet arkadaşlar, yenildik.
Evet ya.
Ama bu turda yenilmeyeceğimizi düşünüyorum.
Yenildik.
Ondan dolayı hangi karakteri alsam diye bakıyorum. Şöyle.
Arkadaşlar, size çok güzel bir duyurum var. Arkadaşlar, bu kulübe gelin. Adı Best Brawler. Gerçekten arkadaşlar çok iyi. Size açıklama yapacağım. Kavga yasak, mega kutu kasınmak, kasın yani. Küfür ve
Kötü argo kelimeler.
Yasak. Yani herkes bir kere terfi ettiriliyor ve kostüm bakarız ve atarız ve Piper'dan kaç oynarız arkadaşlar. Burada 4 böyle 3 tane 4 tane üyemiz var. Başkaları da katılacak. Hadi bakalım.
Arkadaşlar şimdi başlayabiliriz.
Evet.
Evet arkadaşlar başladık.
Arkadaşlar başladık.
Şimdi bu turda birinci olmak istiyorum.
Aha. Ay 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 ay.
Geliyorlar arkadaşlar, vallahi geliyorlar. Evet arkadaşlar öldürdük bayağı bir.
Oo. Arkadaşlar yanlışlıkla aksesuara bastım.
Ben de bayağı bir güç.
Zehra eğer canımız bittiğinde buraya gelelim, tamam mı? Oraya gelelim. Ama öleceğiz ki.
Neden?
Yani o eğer kaktüsü kırarlarsa bizim canımız gelir. Gel gel gidelim. Daha var aksesuarım.
Ben de diyorum o kadar hesaplaşmadayız.
Şurada birilerini gördüm. Dur daha iksiri kullanma.
Ay vallahi yanlış yere gönderdim.
Niye kullan?
Biri var sandım çünkü. Şu Nita'yı.
<gasps> Arkadaşlar hemen toksiklik yapalım.
Arkadaşlar birinci oldum.
Wow.
Wow. Arkadaşlar şimdi açacağız.
Arkadaşlar şimdi açacağız.
İlk önce Sema aç.
Oo süper.
Süper Ender.
Aa. <gasps> Destansı.
Destansı. Aa, güzel yine de.
Güzel. Arkadaşlar bir tane taktik görmüş. Aa, Poco'nun çok güzel.
Arkadaşlar şimdi ben açıyorum ama ne çıktığını söyleyeceğim. Ender, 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 Ender.
Ender, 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 Ender. Arkadaşlar benim bir daha geldi, bir daha geldi.
Ender, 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 Ender.
Aa, Ender, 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 Ender. Arkadaşlar ben bir tane taktik biliyorum. İlk önce ağzına, sonra gözüne, sonra işte böyle değişik değişik şeylere basıyoruz. Öyle efsane çıkıyor.
Arkadaşlar ben bir dükkana girdim.
Bu arada Spike'da şeyim bitti.
Ücretsiz bir şey varmış.
O yüzden ne oynayabilirim? Dur. Görevlilerden bakalım.
Ben arkadaşlar savaşçı seçiyorum şu an.
Cube mu alsam?
Barley mi alsam?
Ben Spike alacağım. Arkadaşlar gerçekten bu arada yani oy. Angelo seçmiş Zehra.
Ben Angelo seçtim arkadaşlar. Sen ne seçtin Sema?
Cube.
Ben Squeak seçtim.
Benim daha bir sürü görevli karakterim var ama hiçbirini yapmadım. Bakar mısınız ya? Şu an hepsini bitirmeye çalışacağım.
Hadi arkadaşlar o zaman başlayalım.
Başlayalım. Başlıyoruz.
Evet arkadaşlar başlıyoruz.
Oo, Meg. Ay biraz zorlanabiliriz.
Meg var. Evet Meg var. Seninkinin sesi çok tatlı.
Evet, Cube çok tatlı. İçinde de bir adam olduğunu söylüyorlar.
Bakalım. Arkadaşlar Brawl Stars hakkında gizemler de gelecek yakında.
Aynen her videoda veya videolarda unuttuğumuzda short videolarda gelecek.
Bu arada yorumlara yazıyorsunuz Toca Boca videoları gelecek mi? Arkadaşlar biz ankete Brawl Stars koymayı unuttuğumuz için Brawl Stars oynadık. Ama Brawl Stars videosundan sonra Toca Boca videoları da gelecek.
Arkadaşlar Şöyle biraz oynayalım.
Arkadaşlar benim şu an internetim gitti, çok oynayamıyorum.
Ay Meg'e bak. Meg.
Hesaplaşmadayız.
Zera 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 Meg ya. Git git. Hayır ya.
Arkadaşlar internetim gittiği için oynayamıyorum.
Ya.
Şu an tekrardan girdim.
Neyse ikinci olduk.
Neyse ikinci olmak da güzel arkadaşlar.
Aynen.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Neyse güzeldi.
Bence de.
Arkadaşlar burada iyi oyundu.
Ben yazdım.
Evet.
Ben Meg'le devam ediyorum bu arada.
Evet.
Kozamı da verdim.
Ben de. Arkadaşlar bu arada çok önemli bir duyuru yapacağım. Her Brawl Stars videomuzdan sonra Brawl Stars'taki bazı gizemlerden bahsedeceğiz.
Evet.
Hiç kaçırmayın, sonunu kesinlikle izleyin bu arada.
Arkadaşlar bu arada bizim emeklerimiz karşısında abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Lütfen.
Şimdi başlayabiliriz. Evet arkadaşlar başladık.
Evet başladık.
Bunda da birinci olmak istiyorum çok fazla. Birincilikte kupalar falan. Arkadaşlar benim kupam düşük biraz.
Arkadaşlar biliyor musunuz?
Ben yeni yeni başlıyorum.
Geçen ben kazanma serisini arkadaşımla 22 yaptım. Gerçekten bu arada. Dararara.
Geliyor vallahi birileri geliyor.
Sutul geliyor. Zera kaç, o yakın mesafe.
Biliyorum. Aa, ben her yerden geçebiliyorum uçtuğum için.
Evet.
Sadece duvarlar hariç.
Bilmiyor musun? Şuradan geçebilirsin ama ben geçemem.
Angela'yı yeni çıkardığım için olabilir mi?
Arkadaşlar bu arada Brawl Stars dizisi çekebiliriz. Hani bazıları çekiyor ya, Edgar'la Colette'le alakalı çekiyorlar. Biz de çekebiliriz yani.
Ay vallahi geldi.
Franco.
Evet Frank geldi.
Selam.
Atıyorum ama beni tuttu.
Az. Kaç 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 kaç.
Ben öldüm arkadaşlar. Şu an 12 mi?
Ay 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 sıkıştırıyorlar.
11, 10 saniye. Sema kaç.
Sıkıştırıyorlar. Sıkıştırıyorlar beni.
Sema kaç.
Sıkıştırmayın beni.
Frank'i öldür. 2 saniye kaldı Sema, dayan. Hatta arkadaşlar benim yine internetim gitti.
Frank. Yo yo oynuyorsun şu an ama. Oynuyorsun bak.
Evet oynuyorum.
Şu an. Ay Zera Zera yine mi öldün? Zera tek kaldım.
Sema internetim gitti. Ben ne yapayım?
Neyse. Hesaplaşma Zehra Zehra ne yaptın ben?
Kaç kaç. Hemen kaç. Sema hemen geliyorum. Kaçman gerek.
Zehra dondun.
Geri vuruyorum.
Griff'i öldüremezsin.
Öldüm. Aa, yine öldüm.
Neyse ikinci olduk.
Neyse ikincilik güzel arkadaşlar bu arada.
Yine güzel.
Arkadaşlar knockout oynayacağız.
Arkadaşlar evet, hadi bakalım.
Bu arada arkadaşlar diğer oyunu oynayacağımızda Brawl Stars vs atacağız Sema'yla.
Çok iyi olacak.
Sema'nın karakterleri daha iyi olduğu için ben yenilebilirim. Ama
Yani bir şey olmaz, aynı karakterleri belki seçiyoruz yani.
aynen. Arkadaşlar başladık şu an knockout'a.
Evet. Oo, hepsi altın.
Hemen hemen aynı karakterler. Yani aynı güçteki karakterler.
Arkadaşlar ben toksiklik için görüyorsunuz. Çok iyi şeyler aldım. Toksikliği severim çünkü.
Melody bana çok kötü vuruyor ya.
Arkadaşlar toksikliği bazıları ne olduğunu bilmiyormuş. Hemen açıklayayım. Toksik insanları gıcık etme. Yani mesela bunu koyma. Veya ay yardım edin ya.
Ve herhalde öleceğim.
O tamam.
Tamam öldürdük. Okey. Şu an Taray turu kazandık arkadaşlar.
Mesela dislike atmak falan.
Ben Tara'yı öldürdüm sanırım.
Arkadaşlar şimdi bakın toksiklik yapıyorum.
Ben de şöyle hemen
Toksiklik, toksiklik. Arkadaşlar şu gazın ultisi ne acaba? Ben çok merak ediyorum.
Gazın ultisi herhalde balonu çok sert falan vuruyor.
Ya, çok anlamsız. Ne bileyim. Neredesin Tara?
Sende gaz vardı değil mi?
Var.
Bende de var.
Yeni açtım hatta. Hiç de sevmem gazı.
Ben de sevmiyorum bu arada. Ben de saçma bir karakter yani.
Bakın arkadaşlar yine toksik attım.
Şeyimi doldurmam lazım ve gaz geliyor ya sürekli.
Neredesin gaz?
Şeyim yok yani.
Gel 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 gel.
Dalıyorum. Mermim de yok, çıldıracağım.
Buraya kaçamazsın.
Turu kazandık ve maç bitti arkadaşlar.
Lar. Arkadaşlar tekrara bastık biz.
Tekrar oynayacağız knockout.
Evet.
Bu arada knockout'ta daha kolay oynadık sanırım.
Aynen.
Knockout çift. Bu arada arkadaşlar ben tabletten, Sema telefondan oynuyor.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Gidiyoruz, gidiyoruz.
Ben biraz saçma yerlere atıyorum ama orada bir adam
Baba baba baba. Hemen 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 öldür.
balon şişiriyor.
Ay Hank en nefret ederim. Ama adama tek atar ha.
Kim?
Hank. Bak balonuyla tek atar adama. O kadar büyük şişirirse. Tek atar. O yüzden burada.
Fullledim. Şimdi Hank'i öldürmek.
Arkadaşlar.
Allah. Bir sürü canım gitti.
Sen ne yapıyorsun benim zırhıma ya?
Ay. Zaten bir şey yok. Ben şuraya bir işaretler falan yaptım. Niye turu kazandı.
Nyah nyah nyah.
Evet arkadaşlar, ikinci tur.
Evet.
Ben Ama bu yerlere bana bir gitti vurabilirim. Balonunun büyüklüğüne mi bağlı?
Evet bu arada. Evet Zehra sakın. Hayır.
Vurdum. Öldürdüm.
Evet.
<laughs>
Oo, hemen bir toksiklik daha yapalım.
Her an ölebilirim.
Hayır Zehra, sakın Zehra.
Ve arkadaşlar maçı tekrardan kazandık.
Yine kazandık. Arkadaşlar Zehra gizemli çıktı, bir dakika.
Arkadaşlar gizemli çıktı. Bir tane ilkinde hepsi Ender Ender, sonra Süper Ender.
Süper Ender'di. Zehra hadi hadi aç.
Gizemliyi açıyorum.
Gizemli.
Efsanevi.
Efsanevi.
Yine geldi.
Çok iyi.
Hiper şarj sismik darbe.
Frankie hiper geldi. Ben açıyorum boş arkadaşlar. Arkadaşlar bu nasıl olabilir arkadaşlar?
Devam ki destansı.
Arkadaşlar.
Yine de iyi bu arada seninki de.
Gerçekten bakın. Dur.
Şunu
Bir dakika, kalbim sızlıyor. Zehra hemen bir Frank seç. Hemen bir Frank seç.
hemen Frank seçiyorum.
Hemen Frank seç, arkadaşlarımıza gösterelim arkadaşlar.
Frank aldım.
İstemiyorum ya. Ah. Zehra hiper şarjın gözükmüyor.
Gözükmüyor mu?
Bakayım bir dakika arkadaşlar. Ha, çünkü senin 11 seviye olman lazım.
Frank'te mi? Frank'te 11 seviyeyim.
Evet. Değilsin, 5 seviyesin, 5.
Ha, seviye.
O morlarla alakalı.
Kademeyi anladım.
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar son 2-3 tur daha oynayalım ve videomuzu bitirelim.
Evet arkadaşlar, bir dakika durdurmam lazım. Arkadaşlar şimdi penaltı atışı oynayacağız.
Arkadaşlar biz savaş topu oynayacağız.
Ben bu arada şey almayı düşünüyorum.
Ben Frank'le oynuyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar ben duvar arkası birini düşünüyordum.
Mortis mi alsan ki? Ama yok ya.
Kanka ben mod yok ya.
Bibi.
Hayır kanka görevli. Barley mi alsam? <laughs>
Arkadaşlar ben Crow almayı düşünüyorum.
Max alayım mı? Arkadaşlar burada Max'in bana çok güzel bir kostümü çıktı bakın.
Crow mu alsam Bull mu alsam?
Bilmem.
Sence ne alayım? Ender mi?
Evet. Ben Max aldım. Hadi Zehra.
Hemen şey seçeceğim bir dakika.
Arkadaşlar gerçekten bakın abone olun, like atın. Arkadaşlar bugün abone olursanız bu maçı kazanacağız.
Arkadaş
Bu maçı kazanacağız. Hadi Zehra gir. Abone olun, bekleyelim.
hazırlanalım.
Bekliyoruz. Bekliyoruz.
Arkadaşlar abone olun.
Abone olun. Abone olun.
Abone olun, bize şans gönderin.
Bakalım abone olmuş musunuz? Test edeceğiz şimdi. Bu maçı kazanırsak abone oldunuz.
Evet. Arkadaşlar bu arada ben ne almıştım ya? Karakterim neydi?
Brock.
Adı ha Brock'tu. Bu arada kostümü çok güzel değil mi?
Evet.
Brock'taki kostümü. Yani ben seviyorum.
Şey aldım. Yalçın, haydi Yalçın.
Arkadaşlar bu arada benim adım Yalçın. Arkadaş olmak isteyenler varsa beklerim.
Çok yanlış yere söyledim bu arada.
No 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 no.
Evet, top bendeydi.
P P Mikos P.
Evet. Haydi Sema.
Mortis beni aldı.
Ve öldürdü Sema.
Dynamike nasıl yapıyorsun ultisini ya? Bak bir de toksitlik yapıyor ya. Toksit seni.
Ben şuraya hemen bir kafamı gönderiyorum. Bak. Bak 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 Mortis.
Yardım edin. Hayır. Hadi lütfen doğalım. Hayır.
Ben doğdum. Ben doğdum. Mortis sakın. Girme sakın.
Hayır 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 hayır.
Top bende mi? Top bende. Top bende.
Zehra evet hadi uzat uzat uzat.
Uzağa yapabildiğim kadar uzağa attım.
Zehra adamın kucağına attın.
Sema doğdum.
Hadi.
Gitti ya. Vallahi Mortis.
Mortis biraz gıcıktır. Hayır. Hayır yok.
Gol yedik arkadaşlar. Demek ki birileriniz abone olmamış. Ya da like atmayı unutmuşlar.
Evet bu arada like atmayla da oluyor.
Bak Erdi
Uy, Zehra Zehra Zehra.
arkadaşlar hiçbiriniz abone olmamışsınız ya.
Küstük ya.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olun ama like atın ya.
Lütfen arkadaşlar ya.
Hazır ver çabuk.
Hazır verdim arkadaşlar. Bu sefer inşallah abone olmuşsunuzdur ki biz de maçı kazanalım ve kupa kasalım arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bu videodan sonra da şey yapabiliriz. Neydi vs atabiliriz.
Bilmiyoruz.
<gasps> Meg var.
Bizde Tara var.
Meg var.
Bizde Tara.
Ne tarası.
Ay ne Tarası, ne alaka ya.
Yani.
Meg var arkadaşlar.
Meg her şeyi çok iyi yapacak şimdi ya.
Neyse. Ondan dolayı rahatım ben abi.
Oo. Arkadaşlar burada ben de Bonnie alacağım.
Master High Master Bey. Ve gol atacağım arkadaşlar. Wow.
Yeah! Bakalım like atmışsınız.
Arkadaşlar like'larınız gelmiş.
Evet. Aa niye ultimi attım?
Neyse yine de bu arada beni korudun ha. Sema hadi Sema. Haydi gönder Sema. Gönder. Gönder. Oo, arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
Toksiklik.
Abone olup like atmışsınız.
Çok mutlu olduk.
Evet gerçekten şu an çok mutlu olduk.
Olduk. 2, 3. Arkadaşlar şimdi her videomuzun sonunda bir gizem açıkladık da şimdi de gizem açıklayacağız.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Griff'ten
Arkadaşlar Griff'ten bir gizem yapacağız.
bir gizem açıklayacağız.
Ben Griff almamışım arkadaşlar. O yüzden Zehra'dan göstereceğiz. Bu arada Zehra'nın en sevdiği savaşçı Charlie ama işte göstermek için size böyle yaptık.
Şimdi arkadaşlar Griff'in özelliğini, şeyini, gizemini gösteriyoruz.
Gizemliğini. Evet.
Arkadaşlar Griff'in arkadaki boynuna dikkat ederseniz Griff'in arkadaki boynu gözüküyor. Ve aslında böyle bir robot gibi bir şey değilmiş. İnsanmış.
İnsanmış. Bu bir parmağında da belli oluyor.
Kafasına bir şey geçirmiş gibi. Bakın arkadaşlar, para kutusu, para şeyi tuttuğu parmağında da bir boşluk var.
Bakın. Parmağında var. Evet. Arkadaşlar ve arkadaşlar I love you yazmış ve buraya Colette koymuş.
Gördüğünüz üzere.
Bir de galiba Colette'i seviyor gibi. Colette de olmayabilir. O Charlie de olabilir ama bilmiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Gizem yeter.
Bay bay arkadaşlar.
Hepinizi çok seviyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bay bay.
Bye.